Herkese selam. Bir önceki dersimizde veri tiplerine giriş yapmıştık. Bu derste ise artık uygulama yapmaya başlayacağız. İlk veri tipimiz number. Bu number veri tipimiz sayılardan oluşuyor. Yani tam sayı ve ondalık sayılardan oluşan veri tipine bizler number diyoruz. Editörümüzü açıp uygulama yapmaya başlayalım. JS klasörüm seçiliyken yeni bir klasör oluşturuyorum. 15 number ve yanına da veri tipi diyorum. Klasörüm seçiliyken yeni bir dosya oluşturuyorum. Index.html ve yeni bir dosya daha app.js. Index.html dosyama geliyorum. Burayı da kapatalım. Evet, ünlem yapıp enter'a basıyorduk ve script dosyamızı sayfamıza import ediyorduk. Src diyorum. Kaynağını belirtiyorum. App.js. Let ile bir tane normal sayı 1 diyorum. Kaç olsun? 45 olsun. Bakın sayı 1'in içerisine 45 değerini aktardım ben. Let peki ondalıklı bir sayı için ondalık diyelim. 5.67 olsun da. Console.log yazdım ve geliyorum. Index.html dosyamda open with live server diyorum. Evet. Sayfamız geldi. Sağ tıkla incele diyelim. Konsol ekranını açıyoruz. Bakalım 45 sayımız geldi. Şimdi de console.log bu sefer de ondalık sayısını yazdıralım. Konsol ekranımıza bastıralım. Bakın 5.67 geldi. Peki sadece pozitif sayılar mı? Hayır. Let sayı 2 eşittir eksi 7 olsun. Console log nokta sayı 2 yazdığımız zaman eksi 7'yi görmüş olduk. Bir tane de arkadaşlar large number diye şeyimiz var. Let yani büyük sayılarla alakalı nasıl olabilir? Large diyelim. Large number olsun hatta. Eşittir 1.2 e6 diyelim. Bakalım nasıl bir sayı yazacak bize. Kaydettik. Bunu bir de ekrana yazdıralım. Console.log large number diyor. Bakalım böyle bir sayı üretti bize. Bakalım bu ne anlama geliyor? Nokta 1 milyon 200 anlamına geliyor large. Peki burayı 8 yaparsam 8 yaptım diyelim. Bakın 8 haneli bir ne yaptı? Değer üretti bize. Burada bakın arkadaşlar ne oldu? 3, 6, 7 tane 0 ekledi sonuna. Evet, bu da large number dediğimiz büyük sayılar için.
Alakalı arkadaşlar.
Number'la alakalı sınıflar var, metotlar var. Onlara dair bir sürü örnek yapacağız ama bu derste değil. Hepsini ayrı ayrı tek tek böyle kısa kısa videolar çekerek bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.